Selam YouTube, merhabalar. Dying Light'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Furkan var. Merhaba canım, hoş geldin.
Merhabalar abi. Hoş bulduk.
Üçüncü kez falan diyorum yani şu bugün içinde.
Evet.
Evet.
Olsun.
Hızlı hızlı biz hikayeye devam edelim. <laughs> Sonra uçan tekmem attım ama.
Gördün mü?
<laughs> Çok hiç kullanmadığım bir şey o.
Lan.
Göreve gidelim. Bunlar durmayacak.
Evet. Evet, devam abi. Aa, burası şeyin evi değil mi?
Aslında...
Tarık'ın evi.
Ha bu arada Latif de bizimle bugün. Şu an. Oyun ayrı bir oyunda, evet.
Ama ben ayrı bir oyundayım.
Şu an bu oyunda olmayacak olsa bile. Ne derler, sesi mi ruhu mu bizimle. Her zaman. Her yerde.
Çocuklar niye bağırıyor ya?
Burası ne? Ha tamam. Karantina.
Ay abi.
Ne oldu?
Şunu aşağı kanca atamadım ya.
Neredesin?
Aşağıdan
Çabuk ol.
çıkıyorum yukarı.
Niye yukarı çıktık ki biz? Ben seni bir iyileştireyim mi?
Buradan suya atlayalım.
Suya mı? Karşıya atlayalım bence.
İyileştirebilirsin. Benim var ya şeyim.
Of. Of. Gerçekten karşıya...
Sudayken kanca atabiliyormuşuz.
Evet, zıplayınca suyun içinde yapabilirsem tabii.
Ne oldu lan? Ya sen ne vuruyorsun lan bana? Oğlum. Ne salak insansın ya.
Kaldırabileceğim mi?
Kaldır.
Kaldırdım değil mi? Biraz dayak yedim ama kaldıracağım diye.
Koş abi, koş koş.
Sana gel bir can basayım ben ya.
Ben var, ben basıyorum.
Aa, varsa sıkıntı yok, tamam. Buraya bir yere gideceğiz. Yine kırdım bacağını değil mi? C'ye basma huyun yok.
C'ye basmayı unuttum. Nereden giriyoruz buraya?
Nereden giriyoruz? Ben de bilmiyorum.
Bu taraftan değil herhalde.
Ne varmış orada?
Abim yorulmuş.
Kır, kır kafasını adamın. Şu omuz atma ya. İnanılmaz.
Abi buradan.
O kafasını patlattın onun. Heh, tamam.
You must be Crane.
O kadar buldum.
I can see you through the security cameras.
Çok epik giriş yaptım ama.
Yeah, that's me. Name's Crane.
Use the elevator. Push the button for the bottom floor.
Got it.
Burası çok fazla şey ya. Şu koşanlardan falan çok fazla var burada. O yüzden
Asansör nerede? Burada abi.
burayı sessiz hallettik, iyi oldu. Çünkü koşanların hepsini başımıza toplayacaktık yoksa.
Evet de. Asansör nereden geliyor?
Kim tutuyor lan asansörü? Tamam. Oo. Futbol sahası gibi lan. Yük asansörü gibi. Yücü bayağı büyük.
Nereye bekliyorum abi ha?
Çok büyük değil mi?
Büyük vallahi aynen. Büyük. Bayağı büyük.
With Zere's research, Dr. King.
Ne oluyor?
I was sad to hear about Dr. Zere.
Ne çıkacağımı arkadaşlar, karşıma ne çıkacağını hiç.
He and I were thrilled to get the chance to study the Haran virus. And not to mention the GRE paid us quite handsomely.
Oha.
Oh, by the way, we're on backup power now, so we have minimal functionality. I needed extra power for my last experiment, and the generators overheated and shut down.
Evet, bir kısmını kaçırdım.
Abi.
Sana bir şey diyeyim mi?
Efendim. Abi burada dikkatli ol.
I hope you don't mind me reminiscing out loud like this.
Evet.
It's been quite a number of weeks since I've had the prospect of talking to an actual live human in person.
Ya çifteyi suratına dayadın da muhtemelen çok bir sıkıntı çıkarmayacaktır ama. Tamam. Mümkün olduğunca sessiz gitmek istiyorum ben şu aşamada. Çünkü korkuyorum.
Ben bakıyorum ekstra bir şeyler çıkar mı diye de.
Nereye gitmemizi istiyor ki? Ha, yok. Bu odalarda bir şey yok ya. Ya loot yani sadece. Şurada bir şeyler var. Her ses.
Oh, and the door leading to the main corridor can only be opened manually. You'll have to get to the security room and throw the switch.
On my way.
Bakalım şunu.
Tamam, güvenlik. Ha, burası güvenlik odasında soyunma kabini. Burası da. Ya gerçekten mi? Buradan mı çıkacağız?
Yo, buradan çıkmayacağız. Çıkılmıyor değil mi oradan? Ben mi çıkamadım yoksa? Yok yok, çıkılmıyor oradan.
Ya çıkılıyor biraz geriden al abi.
Çıkılıyor mu?
Ha, geriden zıpla birazcık.
Tamam. Evet.
Allah senin belanı vermesin lan.
Ne oldu?
Ses çıktı.
<laughs> Ne oldu lan? Ne gördün orada?
Bir şey görmedim ya şey. Ananı avradını.
Oo.
Senin Allah belanı versin ya.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Bokuma karıştı ya.
<laughs> Önden gitmenin sorunları işte. Oo.
Aldım ben kartı.
Aldın mı?
Hı hı.
Kullandım ben de. Sen aldın, ben kullandım.
Şerefsiz ya. Korktum ya.
Başka bir şey daha var burada sanırım ya.
Evet, bu muhtemelen kapı içindi benim bulduğum.
Bunu kapı kapalıyken yapsaydık daha iyi değil miydi? Bir kol şey istemiyor muydu ya?
Sadece güvenlik odasından açılır diyor.
Tamam.
Aa, abi buradan işte de.
Neredeymiş?
Açtı.
All right, now go down the main corridor.
Şurada mıymış?
The lab is on the left.
Ben de kol arıyorum. Mekanik.
When the outbreak happened, Zara and I stayed in quarantine to work on the cure.
Televizyon izler gibi. Çıkılmıyor mu?
You know who was supposed to protect us?
Pekala.
Kadir Suleiman. Rais himself. That worked out just perfectly.
Aa, şurada bir şeyler var. Şunun arkasında. Oo. Hiç güzel şeyler yok. Kaç.
Geç.
Bunu salacaklar, ben sana diyeyim.
Geç. Devam et.
Okay, the only way into the lab is through the decontamination room. The entrance is to the right. Everything went straight to hell after Rais's brother died, you know. Rais went from a guy with monstrous tendencies to a full-blown monster. You'll have to run the decontamination protocol to unlock the doors. It won't work without full power, though. That's where the generators come in. Head to the offices. Once you're there, I'll point you in the right direction.
Ya.
All right, I'm on it.
Zara and I got to safety with the help of a GRE operative, a man very similar to you.
Evet bak, onu salacaklar başımıza.
The operative who helped us was supposed to evacuate alongside us, but you can guess how well that worked out, since Zara and I both got stuck here. Oh, be extra careful now. I never cleared the infected from that part of the facility, as I've never had reason to go in there.
Tamam lan, nereden gideceğiz?
Şuradan mı gideceğiz ya? E tamam, burada.
I got separated from the two of them, but I made it here to this clinic.
Başka çarem yoktu mu?
I really had no other option than to work on finding a cure.
Ha tamam lan. Sonunu okudum direkt şu an.
Watch it. I'm opening the door.
Aç bakalım.
Ne konuşuyorsun şimdiye kadar o zaman ya?
Ya gerçekten ya. Kalkanlar var.
Zara and the operative fell in with Brecken's crowd. I guess I would have as well if I'd been able to get to them.
Tamam.
Sakın patlatma ona.
I'm sorry about this, but the only way to get to the generator room is through the ventilation shafts.
Uf.
The shafts lead to the stock room, and from there you can reach the hallway and then the generators.
Yine mi havalandırma? Dikkat. Sessiz. Lan. Ay anasını ya. Yerdekiler de var ya, hiç çekilmiyor ha. Benim de yakın silahım yok. Tamam mıyız? Burada ne arıyoruz şimdi burada? Dur.
Havalandırma sistemine gideceğiz abi işte buradan.
Ha dur.
Ya önden git abi ya.
<laughs> Buradan aşağı mı şimdi? Yok, kesinlikle değil. Ya buradan gidilecek. Orası belli de.
Ya sen git abi, sen git.
Emin misin? Şu arkada bir şey mi var ya? Atlamadık değil mi bir şey?
Yok yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Sen git kanki, sen git.
Yok yok. Yok yok, sen git.
Sen git ya.
Abi bu hayvanların oraya gidiyoruz şu an.
Bunu buradan indirelim. Evet. Tamam, oluyor işte. Patlayacak. Öldü. Of.
Ağzına sıçtım. Benim ağzımda patladı ya.
Bir tane daha patlayacak. O, evet, bu da benim ağzımda patladı.
Lan!
Dur. İşin güzel yanı hallettik. Aşağıda bir şey kalmadı.
Buradan değil mi?
Burada ne varmış? Eyvah eyvah. Ben oradan devam etmeyi tercih ediyorum şu an. Var mı bir şey orada? Yok, çıkmaza giriyor. Mecbur oradan gideceğiz. Şuradan aşağıya atlasak. Borularda sarı lacivert. Ha, şu kapıdan mı çıkacağız?
Bence.
Oradan çıkmayacağız çünkü. Şunu var ya. Ateşli silah kullanırsak havaya uçacakmışız gibi bir his var içimde. Senin?
Nereden gideceğiz ki ama abi?
Hiçbir fikrim yok. Kapıyı açamıyoruz değil mi?
Patlayacak o.
Abi seni Allah kahretmesin seni ya.
<laughs>
Ya adamı bana uçurdun ya.
Pardon ya. O sen nasıl öldün?
Öldüm direkt. Adam ağzımın içinde patladı abi.
Hayır hayır öldün. Düşüp kalmadın. Direkt öldün.
Evet direkt öldüm.
Niye ki? Düşseydin ben seni kaldıracaktım. Öldü öldü. Oklarım nerede? Benim.
Öldü de.
Ama çok ok atmışım ya.
Buldum.
Hah, burada okum var. Oo, nasıl buldun lan? Aferin sana.
Sağ ol abi, eyvallah ya.
Oklarımı toplayana kadar. Bu neymiş lan?
Oradan emin misin? Oradan değil ya.
Buradan buradan.
Oradan mı? Oradan mı?
Biri mi çıktı biri mi girdi?
Biri çıktı.
Biri girdi.
Biri girdi pardon.
Yılmaz canım hoş geldin.
Yok Ayberk, Ayberk.
Ayberk mi?
Evet.
Sen hoş gelmedin.
Ayberk çıktı. Videodayım Ayberk. Videodayız.
<laughs> Ayberk hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz. Siz de <laughs> biz de iyiyiz.
Çok şükür.
Sen nasılsınız?
Patlayacak.
<laughs> Sen nasılsınız?
<laughs> Ben de iyiyiz.
Furkan da iyi.
<laughs>
Ben de iyiyiz.
Ben de iyiyiz. Kibarlık nasıl durmuyor değil mi? Üzerimde durmuyor. <laughs> Eğreti duruyor kanki kibarlık.
Abi nereden?
Şuradan. Gel gel buradan.
Ha.
Ha yo, az önceki açamadığımız kapıyı açtık şu an. Bir şey değişmedi ki. Şuradan olabilir. Aynen bak gel.
Satış fakir.
Evet, muhtemelen buradan.
Bir şey soracağım. Yılmaz şey mi çekiyor? Kingdom Come mı çekiyor?
Çekmiyor, oynuyor sadece. Çekse aslında çok güzel olur da.
Ha, 1 mi 2 mi? Bunu çekiyor.
Bir.
Bir mi?
Oynadığı bir şu an.
Ha, oynadı. Ha, çekti diyorum hani oynadı.
Aha. Var mı oradan gidiş falan abi?
Güç kaynağı. Burası burası. Güç kaynağını düzelt.
Aa jeneratörler. Doğru, biz jeneratörleri arıyoruz zaten.
Güç kaynağını düzelt. Şunda bir sıkıntı var. Komple parçalayalım mı? Ya da bir aç kapa. İki tane tekme.
Bence vur vur. Vurunca türlü iş çözülüyor abi.
Değil mi? Çözülmesi gerek.
Güç kaynağını düzelt.
Tekme atınca çöz... Ha, burada da var bir şey.
Good job. All right, now head back to the decontamination room.
Nasıl güç yapıyor? Çalışmıyor.
Geri abi.
You know, I suspect even if Zara had been able to leave the quarantine, he wouldn't have.
Yetiyor demek ki.
He and the operative both felt the need to stay and help people.
Hadi bakalım.
Nereden geldik ki biz?
Çok bir fikrim yok ama.
Oradan çıkarız ya.
İşini bitir. Oğlum şunu indirseydin ya.
Oh, push the button by the door to begin the process.
Aa evet burası. Şimdi hadi.
Ya bize bir şey olmadı.
Ölecek mi hepsi? Ne güzel olur ha. Dur.
Abi öldü hepsi.
Oo. <laughs> Oo, radyoaktif.
Hadi.
Selam canım.
All right, now you can come in.
Ne oldu?
Oh, push the button by the door to begin the process.
Yok, kameraya poz veriyordu mu?
Ha. Ada selam canım.
<laughs> Evet. Evet buradan. Aha.
Evet. Şimdi ağa çıkıyormuş var ya, ne gülerim ha.
Yani burada da yakalanırsak ona var ya harbiden söverim artık ben de yani gülmeye de geçtim.
Crane, glad to be finally shaking hands with you. Now, let's have those tissue samples, shall we?
Burası çok kolay mı güvenlik? Ne diyorsun?
Hey, Doc, you mind if I show you a photo?
No, just 1 minute.
Ne yapıyor bu dayı?
Santrifüj değil mi o?
Ben anlamadım ki.
All right, we'll just let that run. That's gonna take quite a while. Now, what was it you wanted to say?
Yapıyorsun sonra. Santrifüj herhalde ya.
Hey, that's him. That's the GRE operative I was telling you about. What's his name?
Amir.
Yes, Amir Ghoreishi.
He Amir.
What are you doing with a picture of him?
Raim'in fotoğrafı değilmiş bak.
We had a mutual friend.
Those samples are still viable. That's good. With some luck, your trip here won't have been for nothing. Where's the rest of the data, by the way? I know Zara prepared two packages.
Yeah, I'll have to get back to you on that, Doc. Right now I have some GRE shitheads to confront.
GRE? Crane, you watch yourself around them. Their public face is a lie of epic proportions. Those people are all heartless, lying bastards.
Evet anladık bunu, fark ettik yani.
I hear you, Doc, and thanks. I'll be in touch.
Bilmez miyim diyor. Biliriz tabi.
Bu Amir kim ya?
Amir bu şey bizim gibi ajanlardan biri.
Tamam bizim gibi de yani ne işe yarıyor o adam?
Biz
Kim yani?
çok
Hiç gördük mü? Görmedik değil mi?
çok kısa bekleteceğim, bir dakika. Adını duyduk sadece ya. Gördük mü? Gördüysek de hatırlamıyorum gerçekten şu an.
Tamam, pardon. Adını duyduk ya. Gördüysek de hatırlamıyorum. Şimdi 8 dolar mı, ciddi misin ya? Eğildiğime değmedi.
Pardon.
Nereye çıkıyoruz? Ya buraya ne oluyor lan?
Daha ayrı
Vöh. Şu mükemmel bir yetenek ya, bayıldım mı?
bağlantı kuracağız.
Ne oluyor? Buradan devam. Ama karışık bir tesis ya.
Doktor da tam yerine kurulmuş ha.
I met Camden. He was very excited to see Zere Sam.
Çok karışık bir tesis ama.
Evet, bir tık öyle.
Oo, gece.
Listen, Crane, I gotta reiterate. You better watch your back, your front, and both sides with those GRE bastards. They'll screw you if they get the chance.
I know, Doc. I'll be careful. I just need to figure out where things stand.
Geri kay, geri kay. Şu konuşma bitsin. Şimdi çıkıp koşuyoruz. Sakın ses yapma.
Bir dakika.
Şunları başımıza toplama. Biraz geç kaldım değil mi uyarıyı yaparken?
Bak şimdi hepsini patlatayım mı?
Oo, görecek, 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 görecek. Hepsini patlatırsan bizi de patlatırlar burada. Çekil biraz geri. Ha, bunlar buradan çıkamıyor mu?
Evet.
Ciddi olamazsın abi.
Giremiyorlar abi.
<laughs> Oo, çok iyiymiş. Aa bak şu mavi olan çok tehlikeli. Aa, hani geçemiyordu lan?
Ah ah girdi girdi, bug'la girdi, bug'la girdi.
Başlarım bug'ına. Tamam, öldü öldü öldü. Bir tane daha var ondan. Bu arada bu bayağı bir sağlam ha. Ben sana diyeyim. Bak bir tane daha var ondan, gördün mü? Dışarıda. <laughs> Çok iyi halt ettik. Şimdi nasıl çıkacağız buradan? Aa, burası çok iyiymiş ama şey için. AKSD kasılınır mı burada? Ben bütün mermilerimi harcamadan önce. Tamam. Dur dur dur. Bir sakinleşsin, öyle çıkalım. Bir sakinleşsin diyorum, adamları tarıyor. <laughs> Burada zombi katliamı olacak ama.
Gelsene oğlum hadi. Hadi. Hadi gel.
Şunlar çok tehlikeli ya. Şu içeriye giren var ya, onlar en tehlikelileri. Vur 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 vur. Bende yakın silah var mıydı ya? Yokmuş. Var da. Yok lan.
Aa! Abi.
O senin canını okur işte.
Yanlışlıkla çıktım ya.
<laughs> Çok fazla canı var herifin ya.
Geber lan. Oo.
Öldürdüm.
Abi. Tek attı.
Öldürdüm öldürdüm. Canın yok.
Vardı sınırsız.
Bu neymiş?
Hadi bitmiyor gece.
Gece biter. Gecenin bitmesi sıkıntı değil de. Şu ortalığı bir temizleyelim ya. İstersen kesme yapalım mı burada? Oy, tükürdü bana. Beni kaldırır mısın?
Olur. Oha.
Bunlar bir de tükürüyordu doğru. Bir de öyle bir özellikleri vardı bunların.
Aa, ben de düştüm.
Kaldırıyorum hemen. Aynı anda düşmeyelim de. Şu canını bir doldur. Şöyle bir geride biraz dur ya. Mermilerimi harcadım hepsini. Bir kovalamaca bir atlatılsın. Şu kapının önü bir açılsın, çıkıp koşalım. Bak hala duruyor orada pislik, görüyor musun?
Ben şu yerdekileri toplamaya gidiyorum.
Ya şunların hepsini toplamak lazım aslında. Bu silah basılan güzel şeylerden veriliyor. Şey veriyor bunlar. Ama çıktı gidiyor. Vallahi kovalayacağız. Şöyle bir şey olacak burada. Koşacağız. Koş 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 koş. Hiç kimse görünmeden nasıl geçtin lan oradan? Lan. Yeni bir karantina bölgesi bulundu. Hey yavrum benim.
Aa!
Ninja gibiyim be ya.
Sen bir de bana sor. Ben neredeyim bilmiyorum.
Nereye gelmen gerektiğini biliyor musun?
Hayır.
Ben de bilmiyorum işte. Şey, haritadan. Neyse boşver, buradan hiç uğraşmayalım. Kendimi övmeye gerçekten gelmiyor ya.
Sen çok terse gittin abi.
Terse mi gittim, emin misin?
Tamam zaten sabah oluyor.
Allah Allah, yakalamayacak herhalde anasını satayım. Nereye girdim ben? Şu an neler yaptığım konusunda. Ha tamam. Geldim geldim.
Aa.
Ho ho.
Ah!
<laughs> Kancam dolu değilmiş ya.
Korktum, Allah senin belanı vermeye ya.
Kurtarabilir misin? Kancam dolu değilmiş ya.
Geldim.
O şey, ona bakmadım, dikkat etmedim ona. Sağ ol.
Nereye? Bunun tepesine mi çıkacağız?
Ha?
Şuradan tırman işte. Oo.
Hey, Troy, I gave the samples to Dr. Camden. Now I'm gonna go have a little talk with the GRE.
And what are you going to tell them?
Everything. I'll meet you later, Troy. This is Crane, do you copy?
Kyle Crane, you can hear me, can you not?
Rais. Where are you?
Exactly where I should be, atop my own tower. Of course, mine is not quite complete, but it still stands as a monument to chaos, to entropy, to what it means to be ruled only by oneself.
I'll kill you for what you did to Jade. For everything, I will fucking kill you!
I had hoped that would be your attitude. You see, we are at war, you and I. A war of opposing philosophies. A war to see whose vision of the world proves true. Come, Crane. Come and challenge me. What is it you Americans are so fond of saying? I dare you.
Geliyorum lan bekle.
You know what? Forget it. There is no war.
Aynen öyle.
There's only your fucked up outlook. Go to hell.
Oh, no, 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 no. I won't be going to hell. I will be leaving Haran, though, you see. I have made a deal with our GRE brothers, using your very own communicator, no less. They know I have all of Dr. Zere's research data. They call it the keys to the kingdom. Very shortly, a helicopter will come and take me away. Imagine the damage I shall be able to do outside the confines of these walls. Of course, if you think you can stop me.
You crazy son of a bitch!
That is what I had hoped to hear. Come and find me, Crane. Let us finish what we began.
Geliyorum lan bekle. Bekle geliyorum bekle.
Ne yaptık? Ne kadar oldu kayda gireli?
Abi bilmiyorum da oldu herhalde bir. Ne kadar olmuştu? Bir 20-25 dakika en az olmuştur bence.
Evet. Bu bölümü burada istersen sonlandıralım.
Olur. Son bölümde muhtemelen final bölümü olacak.
Umarım öyle bir şey olabilir. Burada bitirelim bu bölümü. Pekala YouTube.
Tamam abi.
Herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakal.
Bay bay.